Başta Osmangazi Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, valimize, kaymakamımıza ve teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Bismillah. Fotoğraf çekelim hadi.
Çekiyoruz efendim.
Bursa'mızın, Osman Gazi'mizin yeni gelişim bölgesinin gelişimini izliyoruz. Hamitler, Yunuseli Güneştepe mahallemiz iki bin dokuzda bizler göreve geldiğimizde o günden bugüne kırk bin beş yüz altmış daireye ruhsat verildi. Yani yüz altmış bin kişilik yeni bir şehir kuruldu burada. kırk yeni park, yüz on sekiz bin metrekare alan kamulaştırılarak elde edildi. Yine burada on bir bin altmış sekiz metre imar yolu, bisiklet yolu, on okul, on yedi cami çevre düzenlemesi, bölgemize beş muhtarlık, iki hizmet binası kazandırdık. Macera Bursa, elli bin metrekare alan üzerine oturan ve içerisinde çiçek bahçesi, zipline, kızak sistemi, macera parkı ile çeşitli bölümlerden oluşan macera parkı içerisinde ise adrenalin tutkuları için on dokuz etap, etaplı bölümlerin bulunduğu, çiçek bahçesinde otuz dört farklı türden çiçeğin iki yüz otuz üç bin çiçek burada yeni bir görsel şov olarak sizlerin, vatandaşlarımızın burada buluşmasına vesile oluyor. Somuncu Fırını bir mikro örneğini, Hacivat Karagöz, Zürafa, Irgandı Köprüsü gibi eserlerle burada farklı bir atmosferi, farklı bir dönemi yaşıyoruz. Gelişen bir eser, güncel bir eser, kendini güncelleyen bir eser ve burada sürekli bir hareket var ve bu hareketi sağlayan ben başta çalışan arkadaşlara çok, çok teşekkür ediyorum. Bursa'mıza, Osman Gazi'mize hayırlı olsun diyorum.
Bursa'ya değer katacak güzel bir eser. Ee, burada gençlerimiz, çocuklarımız gelecekler. Aileleriyle birlikte hoş bir vakit geçirecekler. Ee, hem iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında bu eserler bizim için, şehirlerimiz için çok çok kıymetli. Burada yeşil alanlarla birlikte şehrimizin nefes alacağı alanların sayısını, miktarını arttırmamız gerekiyor. Bu çerçevede Osmangazi Belediye'miz de hem çocuklarımızın burada e, macera parklarında vakit geçireceği hem de e, burada yeşilin, ağaçların, doğanın içinde e, aileleriyle birlikte e, eğlenebileceği, öğrenebileceği alanların tasarlandığı bir proje. Bursa'mıza hayırlı olsun, Osman Gazi'mize hayırlı olsun. Ben projede, yapımda emeği geçen başta Osmangazi Belediye Başkanımız olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarına, ekibine e, teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.